Dinin direği nedir? Bu başlığı duyunca tabii ki namaz demiş ve hemen namaz dinin direğidir rivayetini hatırlamışsınızdır. Çünkü bunu bilmeyenimiz hemen hemen yoktur. Öncelikle başlangıçta söyleyeyim ki, evet, salat vaktinde eda edilmesi gereken bir farzdır. Nisa suresinin yüz üçüncü ayetinde geçtiği gibi vakitleri vardır. Tekbir alarak başlar. Kıyam, kıraat, ruku, secdeden oluşur. Sağa sola selam verilerek bitirilir. Amenna. Kur'an'da salat yüz otuz küsür yerde geçer. Bunların altmış yedisinde es-salat, yani lam-ı tarif ve yuvarlak T ile istilahlaşmış anlamıyla, elli altısında kök anlamıyla kullanılır. Yani genellikle es-salat şeklinde geçen yerde bildiğimiz anlamda yardımlaşma, dayanışma, destekleşme olarak kullanılır. yüz otuz yerin on kadar yerinde de vaktinde eda edilmesi gereken kıyamdan, kıraattan, sucuttan, yere kapanmaktan, tazarrudan, yakarıştan oluşan yöneliş, dua anlamında kullanılır. Amenna. Bunları öptük, başımıza koyduk. Bunlara bir şey demiyoruz. Hatta denilebilir ki İslam'da en çok bilinen nusuk, evet, namazdır. Yüzyıllardır Hazreti Peygamber'in gösterdiği şekilde kılına gelmektedir. Ben de bu gösterilen yollardan, yoldan gidenlerdenim. Buraya kadar bir sorun yok. Namazın, salatın daha doğrusu ritüel ve nusuk boyutuna bir şey demiyoruz. Fakat namaz dinin direğidir sözüne bir mim koyalım. Buraya bir nokta koyalım. Çünkü ilk olarak bu söz uydurma hadisler kategorisinde değerlendiriliyor. Mevzu hadisler kitaplarında geçiyor. İkinci olarak Kur'an'da Salat için böyle bir ifade kullanılmıyor. Daha doğrusu namaz için böyle bir ifade kullanılmıyor. Üçüncü olarak Kur'an'ın ve Hazreti Peygamber'in din ve ibadet anlayışına uymuyor. Şöyle ki, malum Kur'an'da nüsuk ibadet ayrımı vardır. Ve namaz aslında ibadet değil, nüsuktur. Bu açıdan dinin direği Müslümanlara mahsus, yer ve zamanı belli, önceden belirlenmiş hareketlerden oluşan ve onu yapan herkesin öyle yapmak zorunda olduğu nüsuk üzerine değil, tüm insanlığa mahsus, yer ve zamanı belli olmayan, önceden belirlenmiş hareketlerden oluşmayan ve onu yapan herkesin öyle yapmak durumunda olmadığı ve de hayatın içinde faaliyet şeklinde tezahür eden alan üzerine dikilmesi icap eder. Aksi halde dinin direği yaşayan hayatın ortasına değil, hayatın nispeten durduğu ve dışarıda bırakıldığı mabede dikilmiş oluyor. Bu ise gerçek hayat dininin tarzı değildir. Bu hayatı değil, tapınağı esas alan diğer dinlerin tarzını andırıyor. Dördüncü olarak, Kur'an'ın nusuk ibadet ayrımına paralel olarak Hazreti Peygamber'in de ibadeti böyle anladığını görüyoruz. Şu rivayetler bunun delilidir. Resulullah buyuruyor ki, müminin keremi, yani cömertliği, haysiyeti, şerefi, bütün iyilikleri dinidir. Mürüvveti, yani mertliği ve insanlığı, aklı, hasebi yani asaleti, güzel ahlakıdır. Hakim ve Beyhaki'de geçiyor. Yine buyuruyor ki, bedene kolay ve hafif gelen ibadeti size bildireyim mi? Sükutu tercih etmek ve güzel ahlak sahibi olmaktır. İbni Ebi Dünya'da geçiyor. Yine buyuruyor ki, Allah'ın Resulü'nün yanındaydık. Temiz su istedi. Elini suya daldırarak abdest aldı. Biz de onu gözledik. Hemen artan sudan içmeye çalıştık. Bunun üzerine Allah'ın Resulü şöyle dedi. Bunu size yaptıran nedir? Allah ve Resulüne olan sevgimiz dedik. Şöyle buyurdu.
Eğer Allah ve Resulüne olan sevginizi göstermek istiyorsanız emanete ihanet etmeyin, konuştuğunuzda doğru söz söyleyin ve etrafınızdakilerle güzel komşuluk yapın. Taberani'de geçiyor bu da. Yine başka bir rivayet. Biz Mesih Deccal'den konuşup dururken Resul-i Ekrem çıka geldi ve bırakın bunları da size Deccal'den daha korkuncunu bildireyim mi buyurdu. Biz de evet bildir ay Allah'ın Resulü dedik. Şunları söyledi. O şirktir. Gizli şirktir. O da namaz kılan adamın başkası görüyor diye namazını gösteriş için süslemesi, daha ağır kılmasıdır. İbni Mace'de geçiyor bu da. Başka bir rivayet. Allah'ın Resulü ile beraberdik. Yanında hayadan bahsedildi. Ey Allah'ın Resulü, haya dinden midir? Şöyle buyurdu. Evet. Hatta o dinin tamamıdır. Ve şöyle devam etti. Haya, haramdan sakınmak ve dilini tutmaktır. İffet de imandandır. Cimrilik ve faydasız söz ise nifaktır. Bu da Teberani'de geçiyor. Bu tür rivayetler çok. Bunların hepsi Kur'an'ın din, ibadet ve ahlak anlayışını tamamen yansıtıyor. Dini ve ibadeti hayatın içinde vaaz ediyor. Dinin direğini hayatın içine çekiyor. Dikkatle okuyun. İbadet diye neye diyor? Dinin özünü, tamamını neden ibaret görüyor anlayacaksınız. Hazreti Peygamber'in nereyi işaret ettiğine, dini ve ibadeti nerede gördüğüne dikkat edin. Demek ki Mesih Deccal muhabbetlerini bırakıp gizli şirke, yani namazda gösterişe bakmalıyız. Demek ki güzel ahlak ve dilini kötü sözlerden tutmak ibadettir. Demek ki haya, bırakın direği olmayı, dinin tamamıdır. Demek ki cömertliğimiz, haysiyetli ve şerefli olmamız ve de bütün iyiliklerimiz dinimizdir. Demek ki aklımız, mertliğimiz ve insanlığımızda asaletimiz güzel ahlakımızdadır. Demek ki peygamber sevgisini göstermenin yolu onun abdest suyunu içmek veya yüzümüze gözümüze sürmek değil, sözümüzde durmak, emanete riayet etmek ve güzel komşuluklardır. Demek ki bunları hayatın içinde ayağa diken direği de dikmiş oluyor. Demek ki bunları yıkanın da ne olmuş oluyor? Dini de yıkılmış oluyor. Şu halde illa bu dine bir direk arayacaksak bu Kur'an'da geçtiği gibi Hud suresi yüz on üçüncü ayetinde dendiği gibi emrolunduğun gibi dosdoğru, dürüst ol, adaleti ayağa dik. Hadid suresi yirmi beşinde geçtiği gibi olabilir. Demek ki dinin, İslam'ın direği doğruluk, dürüstlük ve adalet olmak icap eder. Biraz düşünürsek direk meydana, orta yere dikilir. Çünkü meydan veya orta yer herkesi ilgilendiren, herkesin gelip geçtiği yerdir. Bu nedenle direği herkesi ilgilendiren alana dikmek durumundasınız. Bu da bir toplum için doğruluk, dürüstlük, adalet ve paylaşım alanından başkası değildir. Dini ancak bu alanlar üzerinde yükselttiğinizde ayağa dikmiş olursunuz. Aksi halde namaz gibi sadece Müslümanları ilgilendiren, ancak camiye, mescide gidenlerin girebileceği bir yere dikerseniz hayatın dışına düşmüş olursunuz. <coughs> Başka bir deyişle dinin direği mabette nusuk, namaz, abdest, hac ile değil, hayatın içinde ibadet, güzel ahlak, doğruluk, dürüstlük, adalet, söz, vefa, mertlik, cömertlik, paylaşım ile ayağa dikilir. Bu nedenle dinin direği hayatın ta içinde, meydanda, herkesin ilgili olduğu orta yerde tezahür etmek durumundadır. İnsanlar sizi hayat mecralarında güzel ahlak sahibi olarak, Doğruluk, dürüstlük üzere, adalet için kılı kırk yararken, o söylüyorsa doğrudur dedirtirken, sözünde dururken, emanete riayet ederken, sözü namus bilerek yaşarken, mert bir karakterde, sehaveti yani cömertliği, paylaşımı, vermeyi şeref sayarken, aldattığı ve yalan söylediği asla görülmemiş bir vaziyette, insanların elinden ve dilinden emin olduğu bir halde çalışıp, üretip, yardımlaşırken, dayanışırken, paylaşırken, öksüzün başını okşarken, düşmüşün elinden tutarken, mağduru kollarken, mazlum için gözünü kırpmadan belaların içine atılabilirken görecek. Yani insanlar sizin farklı bir kumaşa sahip olduğunuzu anlayacak ve soracak. Bunları sana ne yaptırıyor? Nasıl ben de senin gibi olabilirim? İşte o zaman sizin saklı gücünüz ve manevi dinamiğiniz olan namazdan bahsedebilirsiniz. Bunları bana namazım yaptırıyor. Çünkü ben bir Müslümanım. Müslümanların ibadeti böyledir. Hazreti Peygamber'in sünneti aynen böyleydi. Aksi halde namaz dinin direğidir söyleminin manası yoktur. Dahası kıl beşi bitir işi anlayışında olanların kafa konforunu iade eden bu söylem dinin esas olarak namazdan ibaret olduğunu çağrıştırmakta ve şekli, şekli olarak dahi olsa sırf bunu yapmanın cennetin baş köşesine bizi oturtacağı inancını iyiden iyiye yerleştirmektedir. Ne demek istediğimi Osmanlı'nın son dönemlerinde İstanbul'a gelen ve Türklerde dini hayat üzerine gözlemlerini aktaran yabancı bir gözlemcinin söylediklerini okuyunca daha iyi anlayacaksınız. Ben susayım, o aynayı tutsun. Bakın neler yazmış.
Türkler gayet mükemmel namaz kılan bir kavimdir. Fakat onların ibadetlerinde kelimenin yüce manasıyla çok din aranmamalıdır. Türklerde namaz günlük vazifelerdendir. Kendiliğinden anlaşılır ki bu vazife elbise giymek, işini yapmak, yemek yemek ve uyumak vazifeleri gibi yerine getirilir. Eskiden beri alışılmış bir adet takip edilir. Ne halde bulunursa bulunsun ve hal ne kadar elverişsiz olursa olsun namaz kılınır. Bir az nazik bir hikaye anlatır. O sırada müezzin ezan okuyunca hikayeyi anlatan kişi hikayeyi keser, namazını kılar, sonra hikayesine kaldığı yerden devam eder. Bir tacir yalan söyler, aldatır, sonra namaz kılar. Sonra yalan söylemeye ve insanları kandırmaya devam eder. Bir paşa vahşice bazı zulümler ve cinayet için emirler vermekle meşguldür. Ezan okunduğunu işitir, gayet huzurla seccadesini yayar, sakalını sıvazlar, rahat olduğu kadar muhteşem bir sima ile namazına başlar. Namaz kılındıktan sonra zalimane talimatını vermeye devam eder. Çünkü namazı ile vicdanının arasında hiçbir alaka yoktur. Ve hiç kimse bunda hayret edilecek bir şey görmez. Hiç kimse bundan arlanmaz. Herkes kılınması gereken zamanlarda namazını kılar ve bununla her şey olmuş bitmiş olur. Filibeli Ahmet Hilmi, Tarihi İslam, sayfa beş yüz otuz beş beş yüz otuz altı. Bunlar, bunlar yüz yıl kadar önceki gözlemler. Şu an değiştiğini pek sanmıyorum.
Görülüyor ki Filibeli'nin de dediği gibi gerileme sebeplerimizden birisi de din ve dindarlıktan arzu edilen şeyin ruh yerine sırf şekil ve dışa yansıyan davranışlar ortaya koymamızdır. Bu hususun mutlaka düzeltilmesi ve aydınlatılması gerekir. Üzülerek diyebiliriz ki İslam aleminde özellikle din görevlilerinin en az anladığı husus da budur. Filibeli Ahmet Hilmi bu e, rivayeti aktardıktan sonra bunları tespit ediyor. Oysa asırların şartlarına direnen mekanik hareketler değil, ruh ve fikirlerdir. Dindarlıktan dünya ve ahiret bakımından umulan bir takım neticeler vardır ki, bunlar ancak fazilet, erdem ve iyiliklerle edilmesi mümkün olan şeylerdir. Kaldı ki erdemler ve iyilikler, iyilikler ancak saf bir iman inancın ve temiz bir hikmetin mahsulü olabilir. Bizden çoktan beri din hususlarında düşünmek ortadan kalkmış olduğundan dindarlar ancak şekil ve surette kalmakta ve düşünürler ise din dışında düşünmektedirler. Filibeli Ahmet Hilmi bundan seksen doksan yıl önce işte bunları söylüyor. <clears throat> Demek ki dinleri üzerine biraz olsun düşünen kafalar dinin doğruluk, dürüstlük, adalet, paylaşım gibi doğrudan yaşam mecralarında akan davranışlar ile ayağa dikilebileceğini, dinin direğinin bunlar olduğunu hemen anlarlar. Dinleri üzerinde düşünmeyi dine akıl karıştırmak olarak anlayan çoğu kıl beşi bitir işiciler ise yarın ellerini ovuşturarak geldikleri cennetin kapısında nasıl bir şok geçireceklerinden habersizdirler. Çünkü onlar sadece ritüel icrasıyla eski müşriklerin Mekke'de alkış çalıp, alkış tutup ıslık çalmakla işin biteceğini sanmaları gibi Sadece yatıp kalkmakla, orada her şeyi bırakmakla işin biteceğini sanıyorlar. Ve sadece alkış tutmanın, ıslık çalmanın, eğilmenin, yere kapanmanın ve bir takım ritüel icrasının, sembolik hareketleri tekrar etmenin ve bu tekrarların da bir müddet sonra manasız bir totolojiye, anlamsız bir tekrara dönüşmesinin din nazarında, Allah nazarında hiçbir anlamının olmadığını göremiyorlar. İnsanlar ritüel icrasını terk etmekle dinden çıkmış olmazlar. Ama yalan söylemekle, adaletsizlik yapmakla, aldatmakla, sözünde durmamakla, komşusuna ihanet etmekle, haksızca başkasının emeğini gasp etmekle, sömürmekle dille bağlarını kesmiş, koparmış olurlar. Esasında bütün ritüellerin bizlere bu saymış olduğum değerleri kazandırması gerekiyor. Bu nedenle namaz ibadete giriştir. İbadetin kendisi namazdan sonra yapılan şeylerdir. Sırf namazı yerine getirmekle, eğer namazdan sonra namazın içinden, rükuden, secdeden, okuduğunuz Fatiha'dan, ayakta duruşunuzdan, yerde oturuşunuzdan hiçbir değeri namazın dışına taşıyamıyorsanız, hiçbir değeri hayata götüremiyorsanız, hayatın içerisinde rükudan ilham alan, secdeden ilham alan, ilham alan bir davranış, bir karakter, bir edip eyleme ortaya çıkaramıyorsanız, o kıldığınız namaz Kur'an'daki tabirle boş, sahun olmuş oluyor. Hatta riya, gösteriş olmuş oluyor. Kur'an bu nedenle müşriklerin salatından bahseder ve onların salatını yüzlerine çarpar. Peygamberin oturup kalktıklarıyla oturup kalkmıyorsanız, peygamberin yardım ettiklerine ve destek olduklarına destek olmuyorsanız, Onun tuttuğunu tutmuyorsanız, onların hakkını savunduğunu, onun hakkını savunduğunu siz bugün savunmuyorsanız, peygamberin etrafında bulunanlarla düşüp kalkmıyorsanız, onların bugünkü tekabülleriyle birlikte değilseniz, siz peygamberin yolunda olamazsınız. Ve siz dinin direğini ayağa dikmiş olamazsınız. Bu nedenle dinin direği doğruluktur, dürüstlüktür, adalettir, paylaşımdır. Komşusu açken kendisi tok yatmamaktır. Bunları yıkanlar dinlerinin direğini de yıkmış olurlar.